Merhaba, İki Mimar programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Selin.
Ben Ece.
Bugünkü bölümümüzde dekoratif maske uygulamalarının nasıl yapılacağını anlatacağız. Bu uygulama için kullanacağımız malzemeler Baumit HobbyBeton hazır beton harcı, Baumit PuraColor metalik ve glitter simli efekt boya. Kalıp olarak biz kartondan yapılmış bu maskeleri kullanacağız. Siz de farklı boy ve ebatlarda, farklı biçimlerde maske kalıpları kullanabilirsiniz. Süslemeler için de sim ve pullar tercih ettik. Siz de zevkinize göre farklı süsleme malzemeleri seçebilirsiniz.
İstediğimiz desenleri yapmak için kağıt bant, betonun kalıptan kolayca çıkabilmesi için sıvı yağ ve bu desenleri verebilmek için çeşitli boyutlarda fırçalara ihtiyacımız var. Yine aynı zamanda betonu karabilmek için bir miksere, bir kaşığa ve en son yapacağımız uygulama için de ince bir zımparaya ihtiyacımız olacak. Maskenizi nasıl süslemek istediğiniz tamamen size kalmış. Hadi şimdi yaratıcılığımızı konuşturalım.
Evet, öncelikle harcımızı hazırlayacağız. 2 kilogram Baumit HobbyBeton hazır beton harcına yaklaşık 250 mililitre su dökeceğiz ve kıvamı toparlanana kadar karıştıracağız.
Harcımızın kıvamı sona geldiğimizde bu şekilde olacak.
Maskelerimizin göz bölümleri delik olduğu için bant yardımıyla bu alanları kapatacağız.
Şimdi hazırladığımız harcı maskelerimizin içine döküyoruz.
Biz maskelerimizi masaüstü süsü olarak kullanmak istedik. Eğer siz duvara asmak isterseniz betonu kalıba döktükten sonra henüz kurumadan ıslakken askı ipinizi betonun içine batırmayı unutmayın.
Harcımızın kuruması için şimdi en az 24 saat bekliyoruz.
Harcımız kurudu. Şimdi maskelerimizi kalıbın içinden çıkaracağız. Eğer bu işlemde zorlanırsanız kalıbı keserek de çıkarabilirsiniz.
Maskelerimizi kalıptan çıkardıktan sonra üzerinde oluşan pürüzleri ince bir zımpara yardımıyla yok edebilirsiniz.
Şimdi maskelerimize istediğimiz desenleri vereceğiz.
Biz süslemeler için Baumit PuraColor, Metallic ve Glitter simli boyayı tercih ettik. Son dokunuşlar için de küçük pullar ve simler kullanacağız. Evet, maskelerimiz bitti. Siz de evinizi kendi zevkinize uygun maskelerle dekore edebilirsiniz. Bir sonraki bölümümüzde betondan tepsi yapımını anlatacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Selin, ben bunlara bayıldım ya. Birkaç tane daha yapalım mı?
Hadi yapalım.
Hadi.